Ben Kur'an-ı Kerim'deki eski kavim anlatılarının içerisinde deizme delil olarak örneklendirebileceğiniz ya da paralel olarak anlatabileceğiniz hani e, yanıt niteliğinde e, aklınıza gelen var mı? Mesela şu an aklıma o geldi. Eski kavim anlatılarında muhakkak bir yanıt vardır.
Tabii bu eski kavimle ilgili anlatımlarında bir Kur'an'ın inşa ettiği zihin ile alakalı bir şeyler söyleyebilir.
Çok önemli.
Bir daha
Çünkü birçok şeye cevap niteliğinde olduğunu biliyoruz o anlatıların.
tabii yani Kur'an e, peygamberimizle gelen mesajın tarih boyunca gelen bir zincirin halkaları olduğunu ifade eder. Yani Hazreti Nuh'la, İbrahim'le, Musa'yla, İsa'yla ve başka birçok peygamberle gelen zincir peygamberimizle de gelmiştir. Tarih boyunca da bunun yansımaları olduğunu söyler. Ve gerçekten bizim bunların bir kısmına gelen dinlerin daha evvel tanıklık etmemiz, e, mesela işte eski ahitin de bu ayrı ayrı peygamberlere gelen sayfalar, bunlar ne kadar iyi korunup korunmadığı ayrı tartışma konusu. Ama sonuçta işte Hazreti Musa'ya gelen sayfalar ilk beş kitapta, diğer birçok peygambere gelen sayfalar da eski ahitin içerisinde bulunuyor. İşte tarihsel o zincirin hala işte orada bir izleri duruyor. Hazreti İsa ile gelen mesajda bir kısmı İncil'lerde duruyor. O ne kadar muhafaza edilmiştir yine ayrı konu ama en azından o mesajın özüyle alakalı bir kısmı hala orada durduğunu söyleyebiliriz. Yani e, Peygamberimizle gelen mesaj tarihsel büyük bir iddianın, büyük bir e, zincirin bir alt kümesi. Hı hı. Ve böyle düşündüğümüzde aslında bu ayrı ayrı gelen mesajlar bir yerde çok temel bir mesajda birbirine destek veriyor. Mesela baktığımızda bu kitaplara gerçek anlamda aslında tevhidin orada izlerini veya açık anlatımını görüyoruz. Ee, mesela bu metinlerde. Yani Allah'ın varlığı, birliği, bütün evreni yaratan olduğu şeklindeki mesajlar hala bunlarda bütün o e, bozulmalara veya süreçlere rağmen bu birçok kitapta duruyoruz. Bu da ne oluyor? İşte ayrı ayrı gelen bu mesajları birbirini bu kadar önemli bir hakikatte desteklemesi olarak görebiliriz. Kur'an'ın çizdiği o zincir mantığını hissetmek bence bu mesajın önemini anlatıyor. Dünya nüfusuna da baktığımızda şu anda Hristiyanlığa inananlar dünyanın yüzde otuz biri kadar.
Pew'un son verilerinde galiba öyleydi.
Evet, aşağı yukarı Müslümanlar da yirmi dördü kadar diyebiliriz. Zaten ikisi beraber e, yani yarıdan fazlasını oluşturuyorlar.
En azından Allah'ın varlığına ve birliğine inananların.
Ya, ya Allah'ın bir din gönderdiğini ve Hristiyanlığın o din olduğunu. Yani bunlar sırf Allah'ın varlığına inananlar böyle bir dine inanmadan ayrı. Yani bu otuz bir artı yirmi beşin dışında yani bir dine, bu dinlere inanmadan Allah'ın varlığına inandığını ifade edenler de ayrıca var. Ama en azından bunu alsak Allah'ın işte bir din gönderdiğini, vahiyler gönderdiğini, tarih boyunca işte Hazreti Nuh, İbrahim'le bu mesajların geldiğini, öldürmeme, çalmama, adaletli olma, fakirlerin yararına çalışma gibi ilkelerin Allah'ın insanlara gönderdiği mesajın bir parçası olduğunu söyleme.
Allah'a dua etme, yönelme gibi Allah'ın ibadetler istediğini söyleme noktasında bu dinler hala aynılar. Değil mi? Aşağı yukarı bütün mezheplerde bu dinlerin bütün farklı kollarında bu temeller savunuluyor. Yani aşağı yukarı duanın olmadığı mesela bir Hristiyan, bir Yahudi, bir Müslüman mezhebi yok diyebiliriz. Varsa da çok minör bir şeydir. Yani kenarda köşede kalmıştır yani. E, veyahut da adaletli olmamayı savunan, öldürmeyi, hırsızlığı savunan bunlardan kimse yok. Ha, bu dinin bağlıları din adına katliamlar yapmışlardır, dini sömürmüşlerdir. Onlar tamam bir vaka olarak var ama baktığımızda özünde gerçekten Allah'tan gelen vahyin o yansımaları hala bütün bu dinlerde gözüküyor. Bu da neyi gösteriyor? Aslında Kur'an'la gelen mesajın ne kadar önemli olduğunu bence destekleyen bir şey. Yani yani bir yerde bu bazı ana kısımlarda Hristiyanlık, Yahudilik gibi dinler de buna aslında ana mesajla destek oluyor. Yani Allah insanlarla elçiler ve kitaplar göndermek vasıtasıyla ilişki kurdu. Onlara ahireti hatırlattı. Dünyada iyi ahlaklı olmalarını, kendine yönelmelerini söylediği gibi böyle bir özet bir mesaj çıkarsak, ki bu Kur'an'ın bir mesajıdır. Ee, diğer kitaplarda da o mesaj hala duruyor. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. O ne oluyor? Bu da bu önemin, mesaj önemini arttırıyor. Ha, bu yaptığımda geri kalan kitaplarla belli noktadaki ortak noktalara dikkat çekmek aslında Kur'an'ın bir metodudur. Evet. Kur'an'da baktığımızda da aslında değil mi, Tevrat'ta, İncil'de belli hakikatlere dikkat çekilmesine Kur'an da atıf yapar. Yani bu noktadaki ortaklıklara. O yüzden geçmiş kavimlerdeki bu husus bence önemli bir husus.